Evet. Hoş geldiniz.
Çok sağ olasın başkanım.
Zabıta haftanızı kutluyorum arkadaşlar. Merhabalar. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Zabıta haftanızı kutluyorum. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Aslında ceketi çıkarsaydınız daha mı?
Yok. Tam ölçümüze göre olmuş.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Zabıta haftanızı kutluyorum. Yoğun bir yaz dönemi geçirdik. Bu yaz dönemi içerisinde zabıtamız gerçekten böyle takdire şayan çalışmalar yaptı. Vatandaşımızın huzuru, mutluluğu, sağlığı için yapması gereken her şeyi yaptı. Gıda denetimlerinden huzura kadar, sokaklardaki asayişin sağlanmasına kadar kolluk kuvvetlerimizle birlikte çok güzel bir yaz sezonu geçirdik. Hepinize emeğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten bizlere o kadar çok büyük destekler verdiniz ki her konuda bize bir ilham kaynağı oldu ve biz bunu sahaya yansıttık. Arkadaşlara da burada çok teşekkür ediyorum. Verimlerini aldık.
Ben de öyle görüyorum. Ya bizim topluma temas eden yüzümüz sizlersiniz arkadaşlar. Ya özellikle ben insan ilişkilerine çok değer veren bir insanım. Güler yüz, tevazu, işte yardım edebilme anlayışı, iyi iletişim. Bunlar çok kıymetli şeyler. Bunu da sahada yansıttığınız için, bizi iyi temsil ettiğiniz için, biz de güzel geri dönüşler aldığımız için gerçekten hepinize teşekkür etmemiz lazım. İnşallah aynı kararlılıkla, aynı anlayışla Trabzon'umuza, güzel hemşehrilerimize hizmet etmeye devam edeceğiz. Yaz aylarında şehrimiz kalabalık oluyor. Tabii çok misafirimiz oluyor. Dolayısıyla onların kendilerini huzurda ve güvende hissetmeleri anlamında sizin sahada olmanız. Ayrıca gıda güvenliği anlamında işte denetimleri sıklıkla yapmanız, fırınlar, pastaneler, lokantalar, restoranlar, son kullanma tarihi geçmiş ürünler, onda birçok iş yerinde yaptığınız denetimler, oteller, konaklama tesisleri, hepsine ilişkin çok değerli çalışmalara imza attınız. Ve dediğim gibi beni mutlu eden, memnun eden hiçbir zabıta arkadaşımın vatandaşla böyle bir kötü iletişime geçtiğine yönelik bir şikayet bize gelmedi. Bu sevindirici. İyi ilişkiler kurabilmek, güzel, samimi ilişkiler kurabilmek, belediyemizi doğru yansıtabilmek çok kıymetli. O anlamda zabıta teşkilatımız başarılı bir sınav verdi diyebilirim. Tekrar zabıta haftanızı kutluyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Zabıta haftanız kutlu olsun arkadaşlar. Sağ olun. Eyvallah. Siz de sağ olun. Zabıta haftanız kutlu olsun arkadaşlar. Merhabalar. Zabıta haftanız kutlu olsun arkadaşlar. Bu hafta zabıta haftası. Zabıta arkadaşlarımın zabıta haftasını gönülden kutluyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Belediyecilik halka hizmettir. Bu anlamda Trabzon Ortahisar Belediyesi zabıtası olarak hepimizin yüz akı oldunuz.